Chelyabinsk kırk hala işçilerin yaşadığı bir yer olmasına rağmen, dünya kamuoyundan tamamen gizlenmişti. Sovyet haritalarında bu yer gösterilmiyordu. Adı dahi bir devlet sırrıydı. Patlamadan en çok etkilenen çevredeki kasaba ve köyler, hem haritalardan hem de Sovyet kayıtlarından silindi. Bu topluluklar fiziksel olarak yok edildi. Kalıntıları mühürlendi ve isimleri bir daha asla anılmadı. Hayatta kalanlar başka bölgelere yerleştirildi ancak sürekli gözetim altında tutuldular. Konuşmaları, hapis tehdidiyle engellendi. Tıbbi kayıtlar ya tahrif edildi ya da tamamen gizlendi. Ölümler, ilgisiz nedenlerle açıklanarak üzeri örtüldü. S S C B içindeki bilim insanlarına bile yaşananların tam kapsamı asla anlatılmadı. Gizlilik, sistemin temel ilkesiydi. Uluslararası düzeyde ise bu felaket, ancak yıllar sonra, Sovyet muhalifleri ve ihbarcılar konuşmaya başladığında duyulabildi. İlk büyük ifşa, bin dokuz yüz yetmişlerde, gerçeği ortaya çıkarmak için her şeyi riske atan bilim insanı Zhores Medvedev'den geldi.